Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın merkezini almayı çok istediği ve bir türlü alamadığı, buna karşılık şehrin eski ismini geri vermeyi önerdiği ilimiz.
Hiç bilmiyorum yani. Değiştirebilirsin.
Değiştirebiliriz. Evet. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında geçmişte yaşanmış acı olaylar nedeniyle devlet adına özür dilediği ilk ve tek il.
bin dokuz yüz kaçtı?
otuz altı otuz sekiz.
otuz altı otuz sekiz arası. Değiştirebilir.
Tek dişli dağ sarımsağıyla ünlü ilimiz. Kolaylaştıralım mı biraz? Munzur gözeleriyle ünlü ilimiz. Munzur gözeleri.
Aa, genel bu şeylerle yok hiç.
altmış iki plakalı ilimiz. Kılıçdaroğlu'nun memleketi.
Tunceli.
Tebrikler.
<laughs>
Efendim, daha önce Tunceli'ye gittiniz mi?
Hayır.
Gitmediniz.
Evet.
Peki Tunceli hakkında ne biliyorsunuz?
Tunceli hakkında işte ee,
Yani Tunceli deyince aklınıza ne geliyor? Hiç düşündünüz mü bilmiyorum.
yok. Fazla düşünmedim.
Şu, buralı mısınız?
Afyon.
Afyonlusunuz. Tabii o taraflara hiç gitmeyince, değil mi? Normal. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Harbiden etkiledi. Biraz bildiğim
Munzur Irmağı'yla meşhur ilimiz. Munzur Irmağı.
Tunceli.
Evet, tebrikler. Efendim, Tunceli hakkında ne biliyorsunuz? Daha önce Tunceli'ye gittiniz mi?
Tunceli'ye gitmedim ama Tunceli'nin çayırlarının çok güzel olduğunu biliyorum.
Ne?
Munzur Dağları var orada, onlar güzel.
Aynen.
İnsanları güzel.
Teşekkürler. Başka?
Başka samimiler. Cana yakınlar. Bizden biri yani, hepimiz aynıyız. Hepimiz kardeşiz.
Başka bir şey biliyor mu?
Ya, o kadar yeter.
Medeni cesaretinden ötürü ve katılımın için teşekkür ediyorum. Kitap sitelerine göre en fazla kitap okuyan beşinci ilimiz.
İzmir.
Alternatif seçenek yok mu? Değiştir.
Nüfus oranına göre en fazla üniversite mezunu veren ilimiz.
Tunceli.
Helal abi. Nereden bildin ya?
Benim genel kültürüm iyidir.
Vallahi süper. İkinci, ikinci soruda bildi bak. Efendim, Tunceli hakkında ne biliyorsunuz?
Tunceli hakkında ne biliyorum? Çok mükemmel bir belediye başkanlığının olduğunu biliyorum.
Adı neydi?
Ee, ismini hatırlayamadım.
Maç.
Ee, Maçoğlu.
Maç oluyordu.
Evet. O bu hakkında fazla da bir bilgim yok.
Başka bilginiz yok.
Evet.
Katılımınız için teşekkür ederim abicim.
Rica ederim.
Sağ olun. Çok erken. Otobüs terminalinde kendi şehir ismini taşıyan otobüslerden başka otobüs firmalarının bulunmadığı il.
Bayburt.
Başka başka şey var mı abi?
Erzurum.
Değiştirelim. Değiştirelim. Kadın doğumunda çocuk ölümlerinin hemen hemen hiç yaşanmadığı ve en uzun çocuk emzirme ile Sağlık Bakanlığı tarafından Altın Bebek Dostu İl ünvanı verilen ilimiz. Altın Bebek Dostu İl ünvanı verilen ilimiz.
Abi ipucu falan yok.
Tahmin var mı?
Hiç duymadığım bir.
Değiştiriyorum.
Olur abi.
Ovacık Kayak Merkezi ile ünlü ilimiz.
Ovacık. Nereydi lan? Ovacık. Tunceli Ovacık.
Evet, tebrikler. Teşekkürler. iki bin on sekiz yılında on dokuz ülkenin katıldığı Dünya Rafting Şampiyonası'nın yapıldığı ilk ve tek il.
Antalya.
Türkiye'de bir yer mi?
Tunceli mi?
Evet, tebrikler. Nereden bildin?
Amazon parkur uğraşıyor.
Vay, kralsın ya. <laughs> Siz ee, sporla uğraşıyorsunuz herhalde.
Yani.
Futbol.
Futbol mu?
Evet, sen futbol.
Ha.
Bugün de
Nereden bildin Tunceli olduğunu ya? Çok aferin, çok hızlı bildin, çok enteresan bir soruyu bildin yani.
Bugün de raftingden çıktık abi.
Rafting'de mi çıktınız?
Evet, iki saat rafting yaptık.
Aa, Aa, süper ya. Tunceli hakkında ne biliyorsunuz beyler?
Muzur var.
Munzur Irmağı var.
Gezilecek yerler çok var.
Başka?
Nüfusu en az olan il. Evet, çok güzel. Başka?
Başka bir şey yok. Başka bir şey gelmiyor.
Bilmiyor musunuz? Mesela sanatçıları biliyor musunuz? Tunceli sanatçı. Peki siyasi kişilik? Mesela Kılıçdaroğlu nereli?
Kılıçdaroğlu Kökenli.
Ya Tunceli değil mi? Başka Maçoğlu'nu tanıyor musunuz?
Ramazan Maçoğlu şeye istifa etti, Kadıköy'e gitti.
Aynen.
Kazanamadı.
Aynen. Başka?
Başka bir şey yok abi.
Bildikleriniz bunlar. Peki beyler, katılımınız için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Munzur Irmağı'yla meşhur ilimiz.
Muzurman.
Munzur.
O ne abi? Kesin Güneydoğu'da bir şeyler de Allah.
altmış iki plakalı ilimiz.
Tamamdır. altmış bir Trabzon, altmış iki
O da T ile başlıyor. Hadi bakalım. Ha.
Trakya. Trakya gerizekalı mısın sen?
Doğu Anadolu.
Ee, Doğu Anadolu. Erzurum mu?
T T.
Neydi? Dur da. Bak ne ya?
T harfiyle Doğu Anadolu'daki ilimiz.
Tunceli, Tunceli. Tunceli. Tunceli mi?
Tebrikler.
Tunceli.
Beyler, Tunceli hakkında ne biliyorsunuz?
Vallahi ben ilk defa duydum ya.
Tunceli ilk defa mı duydun?
Çok az nüfusu var diye biliyorum, başka bir şey bilmiyorum.
Aynen. Başka?
Başka bir şey bilmiyorum.
Peki beyler, katılımınız için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kırmızı benekli alabalığıyla meşhur ilimiz.
Alabalığı mı diyorsun?
Evet.
İl, e, şey, Gölhisar. Gölhisar.
İl, il.
Değişti.
Soruyu değiştirelim.
TÜİK verilerine göre kadınların en uzun yaşadığı il.
Yapamam. Değiştir onu.
Yüz ölçümü olarak İstanbul'dan büyük fakat nüfus olarak Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili.
Vallahi ben bilemeyeceğim ona birader.
Peki Kamer Genç'in memleketi?
Ee, Tunceli.
Evet, tebrikler. Tebrikler, teşekkür ederim.
Tunceli.
Peki efendim, Tunceli hakkında ne biliyorsunuz?
Bir şey bilmem Tunceli'den.
Hiç gittiniz mi? Gitmediniz.
Gitmedim abi.
Ha. Daha fazla bilgi edinmeniz için memleketimizi bekliyoruz. Teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah. Eyvallah.
Munzur Irmağı'nın bulunduğu ilimiz. Munzur Irmağı. Nerede? Hayır.
Manisa.
Dır dır dayı biliyor herhalde. He? Biliyor mu dayı? Neresi?
Ben sonra konuş.
Orospu karı gibi gülme. Söylesene madem nerede o?
Sonra konuş. Adam çekim yapıyor canım. Promuz var, proyu değişeceğiz şimdi.
Soruyor mu?
Çekim yapıyor adam. Evet, buraya geçeceğiz.
Evet dayı biliyor mu? Değiştireyim mi soruyu?
Buraya gideceğiz.
TÜİK verilerine göre en bekar il.
Daha kalbine girme. Daha da
Kadınların en uzun yaşadığı ilimiz. Kadınların en uzun yaşadığı ilimiz.
Ömürleri uzun olsun.
Amin. Dayı söylüyorum, tamam, bunu bileceksiniz. Kamer Genç'in memleketi.
Yok yok.
Evet. Evet, bildiniz efendim. Tebrikler. Kamer Genç'in memleketi.
Neyi?
Kamer Genç.
Abi biz kendisini tanımıyoruz.
Tanıyor musunuz?
<laughs> Biz kendisini hiç tanımıyoruz. Biz kendisini tanımıyoruz.
Kılıçdaroğlu'nun memleketi.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu.
Ankara.
Kemal Kılıçdaroğlu nereliydi?
Nereli olabilir?
Kemal Kılıçdaroğlu nereli?
Saygın bir solun huylarına göre.
Telefon kodu dört yüz yirmi sekiz olan ilimiz.
dört yüz yirmi sekiz mi? Telefon kodu. Düzce. Malatya.
Tunceli.
Evet, tebrikler. Munzur Irmağı'nın bulunduğu ilimiz.
Bilmiyorsunuz mu?
Munzur Irmağı.
Yok bende.
Yok. altmış iki plakalı ilimiz.
altmış iki plakalı.
Evet.
Trabzon'da altmış bir, altmış iki neydi?
Güzel yakaladın ha gayret.
Rize.
O da T.
Tokat değil mi abi?
Amasya. altmış iki nerenin plakası?
Kamer Genç'in memleketi. Tanıyor musunuz? Kılıçdaroğlu'nun memleketi.
E, biliyordum ya abi ya. Neredeydi ya o?
Bari bu çıksın ya.
Vallahi ben biliyordum ya.
Komünist Başkanı memleketi.
Kimi?
Komünist Başkan Maçoğlu'nun memleketi.
Manisa değil mi abi?
Söyle söyle.
Manisa.
Böyle biraz toparlan.
Evet.
Yok abi.
Yok mu?
Yok. Bunlar çok zor.
Arkadaşlar tu, e, Elazığ, Erzincan ve Bingöl'ün arasındaki ilimiz. Elazığ, Bingöl ve Erzincan'ın arasındaki ilimiz. Evet.
Adıyaman.
Yuh. Bunları bilemediyseniz nasıl yapacağız? Doğu Anadolu'da T harfiyle başlayan ilimiz.
Tunceli.
Helal kral, geç oraya. Geç oraya.
Nereye çıkıyorsun şimdi?
Oraya geç, oraya geç, bir yüzünü görelim.
Bu da şampiyonumuz. Gel.
Sonra?
Kral. Beyler, Tunceli hakkında ne biliyorsunuz?
Küçük şehir.
Evet.
Dediğiniz gibi doğuda olan bir
Deprem bölgesi.
Deprem bölgesi değil arkadaşlar. Tunceli'de bak bugüne kadar yüz yıllık ömründe defalarca sallanmasına rağmen tek bir insan ölmemiş, tek bir ev yıkılmamış.
Vay be.
Elazığ mahvolmuş, Erzincan mahvolmuş ama Tunceli hiçbir şey olmamış. Evet, başka ne biliyoruz Tunceli hakkında?
Su az abi.
Nüfusu az dediniz. Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili. Başka?
Abi insanları güzel.
Komünist başkan vardı, evet. Komünist başkan vardı.
İnsanları güzel.
İnsanları güzel. Teşekkür ediyoruz. Başka? Dahil olabilirsin buraya.
Başka soru?
Üniversite.
Tunceli'den başka.
Bu.
Bu kadar.
Bu kadar.
Bildiniz bunlar mı?
Aynen.
Peki beyler. E, medeni cesaretinizden ötürü ve katılımınızdan ötürü teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Aydın abimizin kanalına abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayan arkadaşlar Artvin'e selamlar.
Diyarbakır'dan selamlar, saygılar.
Adıyaman'dan sevgiler, saygılar. Görüşürüz.
Nüfus oranına göre en fazla üniversite mezunu veren ilimiz.
İstanbul. Değil.
altmış iki plakalı ilimiz.
Tunceli.
Bir daha.
Tunceli.
Tebrikler. Tek dişli dağ sarımsağıyla ünlü ilimiz.
Ee, bazı, Kastamonu sarımsağıyla ünlü ama
Tek dişli. Ama tek dişli değil.
ben onu da hiç duymadım.
Munzur Irmağı'yla ünlü ilimiz. Munzur Irmağı.
Abi sen öyle bir sorular seçmişsin ki biz tam bilemeyeceğimiz yerlere
Ya genel
Tamam bir dakika diyor, bileceğiniz bileceğiniz. Dersim olarak da bilinen ilimiz. Dersim.
Tunceli.
Evet, tebrikler efendim. <laughs> Efendim Tunceli hakkında ne biliyoruz?
Tunceli hakkında çok fazla bilgim yok.
Ee, plakası kaç?
Ee,
Bilemiyoruz. altmış iki.
altmış iki
Tunceli şu an Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili ama yüz ölçümü olarak Türkiye e, İstanbul'dan büyük efendim. Yüz.
Konya değil mi?
Yüz ölçümü en büyük demiyorum.
Ha.
Yüz ölçümü olarak İstanbul'dan büyük.
Sen Tunceli misin?
Aynen. O yüzden memleket reklamı yapıyoruz efendim. Ee, Kılıçdaroğlu da Tunceli. Kılıçdaroğlu'nu tanıyorsunuz.
Tabii tabii.
Evet. Siz Kamer Genç'i tanıyorsunuz değil mi? Kamer Genç de Tunceli. Peki efendim, katılımınız için teşekkür ediyorum.
TÜİK verilerine göre kadına şiddetin en az yaşandığı ve nüfus oranına göre kadın ve engelli istihdamında Türkiye birincisi ve kadınların en uzun yaşadığı ilimiz.
Ya, tahminimce doğuda bir yerde bence.
Evet.
Bilmiyorum. Batman olabilir mi?
Hayır.
No. Bilmiyorum. Pek fikrim yok açıkçası.
Dersim olarak da bilinen ilimiz. Dersim olarak da bilinen ilimiz.
Tunceli.
Tebrikler efendim. Peki efendim, Tunceli'ye gittiniz mi?
Evet gittim. Munzur'a gittim.
Munzur'a gittiniz, yüzdünüz yani.
Evet. Evet yüzdüm.
Ha, soğuk muydu?
Yani buz gibiydi.
Buz gibi. Ne, ne tarafa gittiniz tam olarak?
<laughs> Ya orayı tam bilmiyorum. Ben küçükken gitmiştim.
Ova, ha, Ovacık tarafıdır acaba.
Yani orayı tam olarak bilmiyorum. Ben küçükken gitmiştim de.
Tunceli hakkında ne biliyorsunuz başka?
Ya insanları bayağı iyi, onu biliyorum.
Evet.
Çünkü bize çok iyi davranmışlardı. Hatırlıyorum orayı.
Evet.
Ee, sonra da sonrasında da bayağı paylaşımcı insanlar.
Hı hı.
Yani <clears throat> mangala gitmiştik. Bir, birkaç eksiğimiz vardı. Sürekli istiyorduk, veriyorlardı sağ olsunlar.
Hı hı.
Hani başka da pek bilgim yok.
Peki e, Tunceli bir sanatçı biliyor musunuz? Veya siyasi kişilik?
Yani bildiğim tek kişi var, Kılıçdaroğlu o da.
Evet.
Ya başka da bilmiyorum açıkçası.
Mesela Komünist Başkan Fatih Maçoğlu.
E, aynen. O da var. Onu da unuttum.
Kamer Genç'i tanır mısın?
Yok.
Onu tanımazsın tabii, yaş genç değil mi? O yüzden.
Evet.
Başka bu kadar mı hepsi?
Yani bildiğim kadarıyla bu kadar.
Peki efendim, katılımınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Otobüs terminalinde kendi şehir ismini taşıyan otobüslerden başka otobüs firmalarının bulunmadığı tek il. Yani bir otobüs terminali düşünün. Sadece o ildeki o ilin adını taşıyan bir e, şey var. Otobüs firması var. Başka kimse, başka firmaya ait bir tesis yok yani.
Öyle bir şey soruyor ki nasıl yani ya, anlayamıyorum ki. Bir şehir var, otobüs firmasını taşıyor.
Bir şehir var diyelim ki buranın adı Antalya.
Tamam.
Tamam mı? Otobüs firmasının adı Antalya. Başka da dışarıdan Diyarbakır, Elazığ, işte atıyorum İstanbul gibi bir firma yok yani.
Tamam.
Sadece Antalyalılar var yani.
Şimdi firmalarda ben çalıştım da firmaların hepsinin var.
Yok. Yani o şehirde yok. Girmesi ayrı. Yani terminalinde başka bir firma yok. Anladın mı?
Bilmiyorum. Ben öyle bir cevabını söyler misin?
Değiştiriyorum. Yo, en son. En sonda söyleriz.
Tamam. Değiştir. Doğu tarafında ama.
Kamer Genç'in memleketi. Kamer Genç'in memleketi.
Vallahi onu da bilmiyorum. Sen hep zor yerden soruyorsun.
Kıl Kılıçdaroğlu'nun memleketi.
<laughs> Bilmiyorum.
Komünist Başkan Maçoğlu'nun memleketi. Ciddi misin?
Vallahi bilmiyorum.
altmış iki plakalı ilimiz.
Zon şey, e, Van.
Evet.
Bilemedik mi?
Van değil miydi ya?
Hayır.
Urfa, pardon Urfa.
altmış iki. Yok. Alabilirim bundan arkadaşlar. Kitap sitelerine göre en fazla kitap okuyan beşinci ilimiz.
Tunceli mi?
Evet, Tunceli efendim. Teşekkürler. Katılımınız için teşekkür ediyorum. TÜİK verilerine göre en bekar il.
En bekar. Tokat mıydı? Değil. Neresi ya? Hatırladım bunu.
Dersim olarak da bilinen ilimiz.
Diyarbakır.
Diyarbakır, Diyarbakır.
Dersim.
Dersim.
Neresi oğlum?
Dersim ne oğlum? Ben nerede bileyim?
Oo, sen de bilmiyorsan hiç bilme.
Sen bilmiyorsan yani.
Sen de bilmiyorsan hiç bilmezsin.
Oğlum ben
Allah Allah.
Kadınların en uzun yaşadığı il.
Antalya.
TÜİK verilerine göre.
TÜİK verir. Hepsi yani ona göre olacak zaten. Düşünelim. Erkek nüfusunun az olması gerekiyor olabilir.
Aynen.
İzmir.
Nüfus az.
Ne oldu ya?
Oğlum erkek
Saat
Bu soruların hepsi aynı.
nüfusu. Aynen.
İç Anadolu.
Yok abi.
altmış iki plakalı il.
altmış iki. altmış üç olmaz mı ya?
İşte bir öncesi bak hadi ya. Sen altmış
Hadi.
altmış üç yapalım ya.
altmış iki nereli hadi altmış üç Urfa'ysa.
Urfa'ysa
İki. Dur.
Ş, S, Ş.
Ben gördüm bir yerde o plakayı da.
altmış bir nere?
Samsun falan mı?
Biliyorum.
Alt,
altmış bir Trabzon.
Trabzon.
altmış iki.
altmış Ordu mu?
Rize.
elli üç oğlum bize.
elli üç mü? Biz hiçbir şey.
Kamer Genç'in memleketi.
Kimin?
Kimi?
Kamer Genç.
Kamer Genç kim?
Kamer Genç mi?
Tanımıyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nun memleketi.
Onu siz.
<laughs> Anca C H P'lisiniz lan.
Ben C H P değilim oğlum.
Ben değilim oğlum.
Vay anasını.
Sen C H P, sen M H P'liydin.
Yok oğlum.
Komünist Başkan Maçoğlu'nun memleketi.
O kim tanımıyorum.
Maçoğlu.
Ben tanımıyorum.
Böyle. Tanımıyor musunuz Maçoğlu'nu?
Hayır.
Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Sana bir şey biz yaşamayalım.
Tunceli, e, Elazığ, e, Bingöl ve Erzincan'ın arasındaki il.
Tamam. Bir daha söyle abi, anlamadım.
Tunceli,
Elazığ,
Elazığ.
Elazığ,
Bingöl ve Erzincan'ın arasındaki il.
Bingöl.
Güzel. Değil.
Tunceli değil.
Efendim?
Tunceli mi abi?
Evet. <laughs> Tebrikler beyler.
Ya bir kahretmesin.
<laughs>
<laughs>
e, beyler Tunceli hakkında ne biliyorsunuz?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Bilmediğim için bilmiyorum abi.
Hiçbir şey bilmiyor musunuz? Ee,
İnsanı mertmiş herhalde, öyle diyorlar.
hah, onu duydunuz. İnsanı mert. Başka teşekkür ediyoruz bunun için.
Tunceli başka.
Başka neyi meşhur ki?
İnsanı mertmiş.
Saydıklarım aklınızda kaldı mı? Mesela bunları hafızanıza yazın.
Yazarız abi.
Beyler buralarda olmanız münasebetiyle o ara hakkında bazı şeyleri bilmemeniz bence normal yaş itibariyle.
Yani evet.
Tamam. Ee, sizleri daha fazla bilgilenmeniz açısından memleketimize bekliyoruz inşallah.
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 Kendinize iyi bakın. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Yani.